Evet arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte challenge yapacağız. Ne challenge yapacağız kanka?
En çok görev yapan kazanır.
Ha tamamdır ama kanka tek tek oynamamız gerekmiyor mu şimdi? Birlikte mi oynayacağız?
Evet. Ben seni izleyeceğim, sen, sen de beni izleyeceksin.
Ha, tamamdır o zaman ilk kim yapıyor? Sen mi yapıyorsun?
Evet.
Yap kanka yap.
Lily destansına vurmadan ilk dörde girmem gerekiyor.
Destansiye vurmadan ilk dört. Tamam gir o zaman. Bin kupa üstü oynayacağız bu arada zaten.
Evet, Lily aldım. Haritaya bakmadım ha, direkt girdim.
Aha.
Üçüncü oldum. Lily falan varsa yani şey yüksek Lily, Lily gider burada.
Ha? Lily mi? Şey oynayayım ya ben, Lily zorunlu mu dediler?
İyi o zaman değil. İstediğin karakter.
Ha tamam o zaman. Ha evet, güzel karakter zaten.
Hiper şarjı çok işe yarıyor da.
Kanka <laughs> geçen maç niye basmadın?
Aksisana basıyordu. Basamadan öldürdü Mortis.
Sıkıntı ya bir saniye ben.
İlk önce Nan Nani'ye gider diye düşündüm. Onun yükü azdı, ona gitmedi.
Ha. Yok kanka yani.
Onun ona gitmezdi çünkü ultisi doluydu Nani'nin.
Nani? Adam zaten direkt hiper bastı. Sen direkt yük oldun zaten. Ha? Kanka ne yapacağım peki ben şimdi, benim cezam ne?
Cezayı iz izleyiciler belirleyecek. Şu an bir sıfır ben öndeyim.
Ha yok ama yok kanka, bire sıfır şu an. Ceza yok oğlum, bire sıfır.
Ee, bir de Evet.
Seçim. Şimdi kanka düello olsaydı iyi olacaktı da düello yok. Şimdi e, tek hesaplaşmada efsanevi kostümlü kişilere vurmadan ilk üçe girmek.
Harbi. Neyse tamam, başladım şimdi. Sen e, efsaneviye bakmadım lan, unuttum onu. Ama zaten maçta vuramam ki onları. Sorun değil yani.
Dur ben e, şey var, Melek Edgar var.
Şimdi toplayayım da.
Şey var.
Melek Edgar ne oluyor?
Manga, Manga Kenji. İki tane Melek Edgar var.
Melek Edgar.
İki, sadece iki tane.
Melek Edgar'a vuramıyor muyum ben?
Üç, üç tane o da şey ki efsane, o da şey eşya kostümü. Üç tane vuram, vuramam, vurmama gereken karakter var. İki tane, iki tane Melek Edgar.
Melek ba tamam şimdi Melek Baz'a vuramıyorum değil mi ben? Lan teaming yapmıyorum da normalde bu videoda yapmak zorundayım. Bir de tam üstüme atlıyor.
Git, git sağda.
Şimdi ben
Git sağda.
Melek Edgar'ı vuramıyorum değil mi? Bir de şu Kenji'ye.
Ku, o da efsanevi. Hiperşarj da hiperşarj kostümü ikisi de.
Ha tamam. Şöyle gideyim o zaman. La anan.
Ölme. Aha. Tamam. iki sıfır.
Kanka ben direkt atak oynuyorum ya.
iki sıfır. beşten bitsin üçte mi?
Keşke dursaydım da.
beşten bitsin üçte mi?
Ha?
beşten bitsin üçte mi?
Kanka beşte bitsin ya. Bir de kutusu olur ki işte. Hmm. Karl'la, senin Karl on bir seviye mi?
Evet, hiperşarjı da var.
Karl'la e, ilk üçe gireceğiz ama en az ilk üçe girmemiz gerekiyor ama iki tane killimizin olması lazım.
Tamam, ilk sen başla.
Başlıyorum.
Kostümünü alacaktım, alayım mı ya?
Ee, ha?
Kostüm alınır mı? Yeni kostüm alınır mı?
Hangi kostüm kanka?
Yeni geldi ya.
Görmedim ki vallahi inan.
Palyaço gibi bir şey.
Bakarım birazdan. Kanka da alırım ya. Vallahi iki bir olsun hadi. Sen ikiydin değil mi? Ben birdim.
Evet.
Ya şu Mortis'e şansım var ya, bir aksesuar var bir de kit. Neyse küfür edecektim de çalıda pusmuş piç.
Bir dakika.
Hadi lan.
Çalılara girmeden önce dur, ben sağa sola bakayım. Ölme. Öldü. Tamam, bir kill aldım. Tamam, bir kill aldım.
Tam bir kilim var da şu an. O kral salmıyor ki beni.
Arada kaldın. Arada kaldın.
Ben arada kaldım da yok yok kurtuldum.
Arkanda da. <laughs> Evet, sağ solun. Arkan önün. Her taraf adam. <coughs>
Ya oğlum beni illa birileri salmıyor. Vallahi kafayı yiyeceğim ya. Hah tamam güzel. Vurdum ona baya.
Lily alabilir mi?
Ali alamam lan. Alırım alırım. Bende şey aksesuar var. Ateş var ya, onu basarım.
iki iki var ama.
Sonra direkt ulti atarım.
iki iki. Aa tam Chester öldürüyor herhalde. Chester canını az bıraktı. Ne oluyor? Timik yap bari, bir şey yap.
Kanka onu alacağım ya. Canı çok az kaldı. Kal vursana mal. Karlı gebertti, geride kaldı ya.
Timik olmuş. Eş, eşek ha.
Crow oğlum şu Crow gidip
Gerçekten eşek.
kal harbiden mal. Onu benim almam gerekiyor. Benim almam gerekiyor. Güzel. İki kill. Kaç kill? Üç kill mi dedik biz?
iki. Kendi de mi?
İki mi?
Tamam aldım.
Tamam ilk, ilk üçe girmem lazım daha.
Maç burada biter.
Yok yok da ilk üçe girmem gerekiyor.
Bakalım ben yapabilecek.
Crow vallahi sabahtan beri beni salmayan var ya.
İlk dörde mi gireceksin, ilk üçe mi? Efendim?
İ- İlk üçe
Kaç?
Oğlum yarım saat.
başlıyoruz.
Bastıktan sonra gizli gizli yine oynuyoruz. Ben başlıyorum. Başladım.
Hmm, bakayım kanka.
<coughs> Sıra sende. Ee, şimdi ben belirliyorum.
Güzel. Şimdi sen seç kanka.
Şimdi, şimdi
üç bir.
senin main'in Bull değil mi? Yani Bull'la, Bull'la tek hesaplaşmada en çok kill alan kazanacak.
Hı. En çok kill alan mı kazanıyor?
Evet.
Tamamdır. O zaman beş kill dizeceğim buraya kanka.
Bilmiyoruz. Alaşağı modunda yedi sekiz kill almıştım ben.
<laughs> Ben mi? Ben hiç bilmiyorum ki ya. Killere falan çok dikkat etmiyorum.
Tamam. Seni bekliyoruz.
Ben tamam ya, bu maçı alırım büyük ihtimalle. Çünkü karşı hep böyle nasıl desem anti mi?
Seni de izleyeyim. Bu arada ilk sesli videomuz oldu.
Bir daha hadi bakalım.
Tamam, sıra bende.
Başla başla.
Bakalım ben kaç kere alacağım. Mı? B sekiz yüz bul mu?
D sekiz yüz bul kanka ya. Uzay boğası dediğin hangisi? Ee, şu D sekiz yüz olan yarı robot değil mi?
O şey var ya. Kırmızı boynuzlu var ya.
Ha D, e, o, yok kanka, şu yarı insan yarı robot olan var ya, sende var mı?
O bende var. B sekiz yüz işte.
<laughs> Ya Spike vallahi mal ya.
üç.
Bir şey yok, ben de öyleydim.
Tamam hadi.
Hadi girdim ben krala. bin otuz kupa zaten benimkisi. Bir düşse sorun değil de.
Benimki düştü sorun. Düşünce ben bir daha oynayacağım. Yenileceğim, sen bir daha oynayacağım, bir daha oynayacağım, bir daha oynayacağım, bir bakmışım sekiz yüz elli oldu. Gönderdim. Efsane bir kostüme vurmayacak. Efsane bir savaşçılar. Bir şey diyeceğim, sen daim efsane bir savaşçıya vurdun.
Ben ya kostüm mü dedim ben yoksa
Şey, Chester'a vurdun. Chester'a vurdun, gördün.
<laughs> Chess harbiden.
Baştan mı?
Kanka benimkisi fail. Kanka ben bir önceki sezon randomlarla birlikte şey yapacaktım. Master atacaktım. Ama efsanevi de durakladım zaten. Ee, sonra kasacaktım da. Kanka vaktim olmadı ya benim.
Ben gizemli bir de adam adama oyuna girdim gizemli bir de. Maça girdim, adama pas atıyor eşek. Gel de söyle.
Adam ne yapıyor?
Bak biz topu bana atması lazım. Topu düşmana atıyor. Bana atsa gol olacak, topu düşmana atıyor.
Ya gizemli de kanka randomlar mal biraz.
Kaç.
Ama efsane
Neyse. Eksi yemedik. Ona da şükür. Şimdi ne sırada?
Şükür şükür.
Bitti mi maç?
Tamam kanka, beş oldun galiba sen, beşe iki.
İyi. Eline sağlık. Bu videoya elli like, elli like da part ikisi, yirmi beş like da tek başıma çekeceğim.
Eyvallah, senin de eline sağlık.
Ama sizin yaptığınız yorumlarla. Hoşçakalın.
İyi kanka, sen yaparsın.
Sağlıklı kalın.
Tamam o zaman hadi ben lan <laughs> telefon düştü oğlum. Hadi görüşürüz, kendine iyi bak, Allah'a emanetsiniz.